Bir de arkadaşlar geçtiğimiz günkü yayında ben bir cümle söylemiştim. Bu cümleden dolayı bana çok kızmışlardı. Herhalde 3 hafta oluyor. Yani 2 ya da 3 hafta oluyor. Tam net hatırlamıyorum. Hasan Nasrallah'a şehit dediği için Alparslan Kuytul'u eleştirmiştim. Hasan Nasrallah şehit falan değil. Hasan Nasrallah Suriye'de Sünnileri katletmiş bir katildir, bir zalimdir, bir tağidir. Tağidir, tuğyan ehlidir, hatta tağuttur demiştim. Bunun üzerine bana bazı arkadaşlar kızmıştı. Sen nasıl Alparslan Kuytul'un sözlerini eleştirirsin falan diye. Arkadaşlar bakın burada da Alparslan Kuytul bir gün önceki videosunda Fethullah Gülen için taziye yayınlayan Kazım Güleçyüz tutuklandı demiş ve bir gazetenin, gazete ismini vermeye gerek yok, bir gazetenin genel yayın yönetmeninin Fethullah Gülen'e taziye yayınladı diye gözaltına alınışını kınamış. Peki Fethullah Gülen'in cenazesinde ne olmuştu arkadaşlar? Fethullah Gülen'in cenazesinde İncil okunmuştu arkadaşlar. İncil'den pasajlar okunmuştu. Ve cenaze İslami usullere göre gömülmedi. Ne helallik alındı, ne tekbir getirildi, hiçbir şey olmadı. Öyle direkt aldılar, bir leşi gömer gibi gömdüler yani bu Fethullah Gülen denen azgın tağutun. Ve İncil falan okudular bu cenaze töreninde. Alparslan Kuytul bu cenaze törenindeki taziyesinden dolayı o X gazetenin genel yayın yönetmenini savunuyor. Peki bu cenazede başka ne oldu arkadaşlar? Bu cenazede Süleymancılar da bu cenazeye iştirak ettiler ve Süleymancı arkadaşlar bize kızıyorlar. Süleymancılarla alakalı geçen bir canlı yayın yaptık ya, shorts falan da paylaştık. Bize kızıyorlar, diyorlar ki siz niye böyle adaletsiz davranıyorsunuz? Hamas yanlış yapmadı mı? Bizim Hamas'ı kınamamız adaletsizlik değildir falan diye böyle bize laf söz ediyorlar. Hamas'ı kınayan onlar, haksız olan biz. İsrail'i destekleyen onlar, haksız olan biz. Sebep de neymiş? Almanya'da kurs açacaklarmış. Yani Almanya'da kurs açacaklar diye bu ümmetin gururu, bu ümmetin onuru olan Mescid-i Aksa davasını kınamışlar. Suçlu da biz olduk arkadaşlar. Bir sürü yorum yaptılar. Bakın onların cenazesine, Fethullah Gülen'in cenazesine katılmışlar. Böylece saflarını belli etmişler. Allah Azze ve Celle onlara hidayet eylesin. Alparslan Kuytul'a da hidayet eylesin. Hasan Nasrallah'ın şehit olmadığını tekrar belirtiyorum. Fethullah Gülen bir tağuttur, bir kafirdir, bir haindir. Onun cenaze namazına taziye yayınlayan insan da aynı şekilde vela bera akidesinden haberi olmayan ve İslam'ın usul ve kaidelerine göre hareket etmeyen bir müşriğin, bir kafirin taziyesine katılıp, özellikle İslam düşmanı olmayan biri olsa neyse, ama İslam'a düşmanlık eden birinin taziyesine katılıp sosyal medyada paylaşım yapan birini müdafaa eden Alparslan Kuytul da bizim gözümüzde ne tevhid ehlidir ne de bir hoca, bir alimdir. Sıradan bir YouTuber'dır benim gözümde. İnsani olarak bilmiyorum, iyi olabilir.
İnsani yönünden bahsetmiyorum zaten. Lakin akaid yönünden kesinlikle kendisinden beri olduğumuzu beyan etmek istiyorum sevgili arkadaşlar.